Düşüncelerimi rahatça dile getiremiyorum. Anlaşılmamaktan korkuyorum. Kendim olamıyorum. Doğru kelimeleri bulamıyorum. Bu tür duyguları siz de yaşıyor musunuz? Kendimizi ifade edemememiz duygu patlamalarına neden olabilir mi? Uzman klinik psikolog Beyza Atlı Bozkurt önemli tavsiyeleriyle şimdi Günaydın Hayat'ta.
Beyza Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ediyorum Cevahir. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Bugün kendimizi ifade etmeyi konuşacağız.
Evet.
Aslında ne kadar önemli bir konu değil mi? Çünkü bazen içimizde böyle fırtınalar kopuyor, bir şeyler düşünüyoruz. Sürekli bir düşünce halindeyiz ama karşı tarafa yansıtamıyoruz. Şimdi hani bazen direkt de olmak istiyoruz ama bazen patavatsız da olabiliyor. Onu da yapamıyoruz.
Hı hı.
O aradaki çizgiyi bulamıyoruz.
Hı hı.
Şimdi bunu konuşacağız. Neden kendimizi ifade edemiyoruz? O çizgiyi nasıl aşabiliriz? Kendimizi nasıl ifade edebiliriz? Duygularımızı nasıl yönetebiliriz? Kendimizi ifade etmek neden bu kadar önemli? Öncelikle bunu sormak istiyorum.
Aslında kendimizi ifade etmek, şimdi kendimiz diyoruz değil mi? İçeride bir kendilik var ve bak ben o kendilikle beraber hareket ediyorum. Yani canım su içmek istiyor. Evet, gidiyorum suya uzanıyorum.
Evet.
Ama öyle bir bağlama denk geliyor ki şöyle yapıyorum. Şimdi ben bu suya uzanırsam acaba saygısızlık eder miyim? Bir şey olur mu? İçmesem mi, bir geri mi çekilsem? Bak burada ne yapıyorum?
Sürekli bir tereddüt değil mi?
Kendiliğimle birlikte.
Sürekli bir kaygı.
Evet, kendiliğimle birlikte savaşıyorum. Normalde akışında olması gereken, susadıysam gider içerim. Karnım acıktıysa gider yemek yerim. Aa derim ki saçı ne kadar güzel olmuş ya. Ben de mi acaba böyle kestirsem? Bir kendime model denemesi yaparım. Bunların hepsi akışta ne istediğini bilerek böyle sağlıklı bir yerden sağlanır normal şartlarda. Bu böyle kulağa şey gibi geliyor. Aa, evet aslında bu normali, ne kadar güzel, ne kadar sağlıklı. Ama maalesef ki birçok insan bunu yapamıyor. Bunu yapamama nedenimiz de içerideki o kendiliğin bir parça bazı dönemlerde takılı kalıyor olması aslında. Yani bakıldığında bir insanın ruhsal yapısı, kişiliği, kimliği, karakteri, bunların hepsi 0-6 yaşta oluşur. Ama bu ben su içmek istiyorum, gidip su içiyorum ama bir taraftan da şöyle diyorum, uzansam mı uzanmasam mı kısmı ortalama 2 yaşlarda oturan bir şey. Ne istediğine karar veriyor olmak. Çocukların var, şimdi 2 yaş krizini çok iyi hatırlıyorsundur orada hani.
Evet.
Bunu yapmak istiyorum, tamam kızım yap, hayır yapmak istemiyorum. İkilem var orada şimdi, bir şey yapmak da istiyor, geri de çekiliyor. O zaman bu çocuk ne istiyor? Yani bağımsız bir şekilde, özgür bir şekilde o istediğini elde mi edecek? Yoksa diğer taraftan kendi iç yapısıyla veya ebeveyniyle çatışacak mı? Çatışmalar her zaman güzeldir. Kimlik inşasında çok sağlıklı bir yerdendir.
Yani şöyle mi? Temelinde aslında ne istediğini bilmek mi yatıyor yoksa başka bir şey mi yatıyor? Hani bu kendini ifade edememekte veya istediğini söyleyememekte.
Hı hı.
Çünkü bazen hani kararsız kaldığımızda da kendimizi ifade edemiyoruz.
Evet.
Öyle mi söylesek, böyle mi söylesek?
Hı hı.
Orada ne var yani? 2 yaşta ne yapmak gerekiyor da <laughs> burada zorluk yaşamayalım yetişkinlik.
Hı hı. Çocuğun kimliğinin inşasına izin vermek gerekiyor. Ki
Yani orada ben bunu istemiyorum, bunu istiyorum, şunu istemiyorum, bunu istiyorum. Her seferinde bir dinlemek mi gerekiyor?
şöyle, oradaki duygu inatlaşma, öfke ise, şimdi bunu şey gibi düşünün. Burada bir anne var, burada da bir çocuk var. Çocuğun böyle kocaman bir öfkesi var. Bu öfke böyle siyah bir bulut olsun. Anne bu siyah bulutu emip beyaz bir bulut olarak çocuğa vermesi gerekiyor. Nasıl? Öfkelendiğinde anne berrak bir su gibi onun öfkesini dindirebilirse, sadece dinlemek bile, ama şöyleyim, sıkıyorum kendimi, tamam dinliyorum, şimdi geçecek. Dinlemiyorum aslında, kendi kaygılarıma gittim. Bu kez çocukla anne arasındaki bir bağlantı kopuyor. Bu kez çocuk anneyi o kaygıdan çıkartabilmek için kendiliğinden vazgeçiyor. Kendiliğinden değil ama kendinden, kendiliğinden vazgeçiyor. Bu yüzden de o kaygılı olan anneyi dindirmek adına bir kendinden vazgeçip istediği şeye değil de annenin istediği eyleme doğru uzanıyor. Bu ilk sorduğunuz soruda da ilk başta ne istediğini bilmek, evet, ama ne istediğimi biliyorum, nasıl yapacağımı bilmiyorum. Çünkü bunun bir alt katmanında şöyle katman katman düşünsek, karar veriyorum, ne istediğimi biliyorum ama onun altında kendi iç sesimle bile çatışıyorsam, burada demek ki işte o 2 yaştaki ruhsal yapılanmada bir takım aksaklıklar olmuş. Bunların da bir parça hani terapiyle beraber giderilmesi gerekiyor.
Toparlanabilir bir şey aslında değil mi?
Hı hı.
İleriki yaşlarda.
Tabii.
Mesela hayır diyememek de bunun bir parçası aslında.
Hı hı.
Hani bazen şöyle oluyor ya, kendim olamıyorum diyoruz ya. Aslında belki en yorucu da budur. Hani aslında neyiz biz, hani kendimiz neyiz?
Evet.
Burada kendimizi ifade etmekte zorlanıyoruz. Başkalarının istediği gibi olmaya çalışıyoruz ya, daha iyi bir konumda olabilmek için veya sürekli övgü alabilmek için.
Hı hı.
Belki orada annemizin hani küçükken annemiz bizden bunu bekliyordu. Hep onun dediği gibi oldum.
Evet.
O öyle bir şey yatabilir mi altında?
Çok doğru. 2 yaş aslında bakıldığında tam bir ergenlik gibi bir dönemdir.
Hı hı.
Çocuk orada kimliğini inşa edebilmek için anneyle ters düşer. Anneyle ters düştüğünde de kendini var etmeye çalışır. Ama orada bir parça anne o çocuğun duygusunu görmüyorsa ve kendi sevgisini, ilgisini çocuktan komple çektiği bir yerdeyse çocuk uyumlanan bir kendilik geliştirir anneye.
Hı.
Annenin ne istiyorsa onu yapar. Böyle işte okulda en iyi notlar alan, her şeyde çok iyi, işte bir yere gittiğinde çok uyumlu. Çünkü o uyumlu olmak zorunda. Uyumlu olmazsa annenin sevgisini, ilgisini kaybedecek. Bir çocuğun annenin sevgisini kaybetmesi demek bir arabanın yakıtının bitmesi gibi. Arabanın yakıtı bittiği zaman hareket edebilir mi? Hareket edemez. Peki biz bunu yetişkinlikte nasıl yaşıyoruz? Bunun bir kısmı böyle hani uyumlanan bir kendilik var, her şey çok güzel, çok mükemmel. Ama çocuk içeriye bakıyor, bu ben değilim.
Ergenlik döneminde işte bunun tam tersine ters kimlik geliştiriyor. O zaman ne oluyor? Annem siyahsa ben beyazım.
Hı hı.
Annem beyazsa ben siyahım. Bir şey yapma dediğinde daha çok kendimi var etmek için yapıyor oluyorum. Ama sonra içeriye gidiyorum, diyorum ki ben bunu istemedim.
Evet. Evet. Şu an birçok yetişkinin aslında kendi kendini sorguladığı bir durum.
İstemedim.
Ben aslında ne istiyorum?
Evet.
Ben ne yapmak istiyorum? Çünkü birçok insan bu konu hakkında biraz böyle mutsuz.
Hı hı.
Hani ben bunu yapıyorum ama acaba mutlu muyum? Buraya gidiyorum ama acaba istiyor muyum?
Evet. Ben mi istiyorum bunu yoksa bir ötekinin onayını almak için mi?
Ben mi istiyorum, başka birisi mi istiyor?
Şimdi bu hani hayır diyememe kısmı bile. Yani ben hayır demek istiyorum, diyemiyorum, geriye çekiliyorum. O zaman ne? Bir ötekine göre uyumlanıyorum.
Hmm.
Adeta bir sıvı gibi. Bu kaba konarsam bunun şeklini alacağım, o kaba konarsam onun şeklini alacağım. Burada kendilikten söz edemeyiz aslında.
Evet.
Orada sürekli bir ötekinin gözünden kendini var etmeye çalışan yetişkin formunda bir çocuk var aslında içeride.
Hı hı.
Yani birçok böyle mesela bunun için sosyal medya çok görünür olmak açısından çok güzel bir yer. Çünkü orada ne kadar çok kendiliğinden vazgeçer ve ötekilere uyumlanırsan, akımı takip edersen, bir parça onların gözünde kendini var etmeye çalışırsan o kadar çok görünürlüğün ve takipçi sayın artıyor, değil mi?
Evet.
Ama sen bunu yapmak istiyor musun acaba? Belki de o sana çok saçma geliyor. Ama görünür olabilmek için burada onu devam ettiriyor oluyorsun.
Hı hı.
Ne zaman ki kendi isteğinle bir şey yapıyorsun, bir bakıyorsun o zaman hiç görülmemiş, etmemiş. Bu kez tamam bir ötekine uyumlanıyorum. Ama bu da sadece sosyal medya temelli olmaz. Bu işte kimlik inşası o 2 yaş döneminin bir parça devamı gibi bir yer oluyor.
Devam. Bir de şöyle bir şey de var. Kadın erkek arasında da farklar olabilir mi bu anlamda? Mesela eşler arasında <laughs> genelde şöyle problemleri duyarız ya hep. Kadın bir şey ister eşinden.
Hı hı.
Anlaşılmak ister, konuşmadan o yapsın ister. <laughs> Hani bu şekilde anlatmadan aslında konuşmadan yapsın ister.
Evet.
Anlatsa bile bazen eş anlamaz. Hani kadın erkek arasında bazen böyle farklılıklar oluyor ya.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl hani bu eşler arasındaki bazen iletişimsizlik oluyor ya.
Hı hı.
Bunu nasıl yorumlarsınız?
Yani şöyle, konuşmadan beni anlasın. Yani ya görmüyor mu ya? Yapsın işte.
Evet. <laughs>
Ben de diyorum ki tıpkı bir böyle daha dili olmayan, çünkü konuşmaya ne zaman başlıyor çocuklar? Ortalama 2 yaşında. Birazdan zaten çıkacak konuk bunu çok daha detaylı anlatacaktır.
Evet, evet, aynen.
Ama daha konuşma yetisinin bile olmadığı bir dönemde acıktığımda annem duysun. İşte altıma yaptığımda annem, ben böyle bir yerden duyuyorum bunu. Senin dilin var, duygunu ifade edebilirsin, kendini ifade edebilirsin. Sonuçta 1,5 yaşında değilsin ki. Niye ben konuşmadan eşim beni duysun? Böyle bir şey yok. İşte bu.
Ama şöyle de oluyor ya, ben söyledikten sonra ne anlamı var ki? Hani kendi kendine yapsın, bilsin, anlasın, beni anlasın.
Evet.
Hep herkes bir şey konuşmadan anlaşılmayı bekler en yakınından, öyle değil mi?
Çok doğru ama biz insanız. Evet, bir parça şey de düşünüyorum kendi içimde. Hani bu sağ beyinden sağ beyine olayı ama bunu anneyle yapar çocuk.
Yani eşten bir şey talep etmek, anne dediğimizde bile sanırım bu cinsiyet farkı burada bir parça devreye giriyor. Çünkü anne ile çocuk o kadar yakınlar ki o özellikle bu 0-2 yaş döneminde birbiriyle uyumlu gidiyorlar. Aslında işin mutfağı burası.
Evet.
Ama burada uyumlu gitmediğinde işte sonra diyor ki beni eşim işte baktığımda anlasın, işte ev dağınık görmüyor mu ya da benim ona ihtiyacım olduğunu görmüyor mu? Burada bir öfke çıkıyor. Aslında burada öfke ikincil duygu. Orada altında yatan duygu ne?
Yani bastırdıkça duyguları, kendini ifade edemedikçe duygular bastırılmış oluyor.
Görülmek istiyorum.
Onlar da öfke şeklinde çıkmış oluyor. Şimdi birazdan bunu da detaylı bir şekilde konuşacağız ama öncesinde görüntülü bir konuğumuz var.
Hı hı. Hı hı.
Profesör Doktor Nazife Burcu Takıl, Edinburgh Üniversitesi öğretim üyesi ve yazar kendisi. Çocuk kitabı yazma sürecini anlatacak. İskoçya'dan yayınımıza konuk oluyor. Merhabalar. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Cevahir Hanım. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizlerle olmak beni mutlu ediyor. Bütün Türkiye'ye, burada henüz öğlen olmadı. Kocaman, güzel bir ışıltılı gün diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Daha önce de konuşmuştuk sizin kitaplarınız hakkında, yazılarınız hakkında böyle sohbetimiz olmuştu bugün ama farklı bir açıdan konuşacağız.
Evet.
O da kendimizi, duygumuzu ifade etme konusunda, bastırılmış duygular konusunda. Masallar sizce bu anlamda gerçekten güzel bir yöntem mi? Karşıdakine duygularımızı aktarma konusunda.
Şimdi masallar zaten bu noktada çıkmıştır diye düşünüyorum. Bir dışa vurumdur masallar. Ve bu arada Beyza Hanım'a da merhaba diyorum. Demin çok güzel bir şey söyledi. Siz de katıldınız. İşte anlatmadan da karşı taraf bizi anlasın. Ama insan anlaşılmak ister. En büyük isteğimiz, en büyük arzumuz bizim anlaşılmaktır. Biz anlaşıldığımız ölçüde mutlu olabiliriz. Masallarla da aslında bizi anlamadığını düşündüğümüz bir kitleye, yakınlarımıza, sevdiklerimize beni anla, bak bir benzeri bu kahramanların başından geçmiş ve bu tarz olaylar yaşamış ve bunları hissetmiş. İşte tam da ben de böyle hissediyorum demenin belki de edebi bir hali, geleneksel bir hali masallar ya da hikayeler. Biz anlaşılmadığımız ölçüde mutsuz oluruz ve bana kalırsa konuşmak, yazmak bir ihtiyaçtır, bir patlama, bir dışa vurumdur. Bu yüzden işte eşimiz bizi anlasın istiyorsak ya da işte yanımızdaki bir kişi bir derdimizi paylaşsın, bizi anlayabilsin istiyorsak biz hikayeleri, masalları pekala kullanabiliriz. Ki benim de çok tercih ettiğim bir yöntemdir. Böyle bazen başımdan geçeni anlatmak ya da duygularımı paylaşmak yerine kıssadan hisse hesabı küçük bir hikaye, masal paylaşmayı daha etkili bulduğumu söyleyebilirim.
Evet, kesinlikle. Beyza Hanım, az önce sosyal medyadan da konuştuk ya, mesela orada da sürekli yazılı kendimizi ifade ederiz.
Hı hı.
Yazmak gerçekten böyle doğru kelimeleri bulmakta, hani böyle süzgeçten geçiriyoruz, ölçüp tartıyoruz, yazarken cümlelerimizi bir kere daha bakıp okuyabiliyoruz.
Hı hı.
Çok daha iyi bir yöntem değil mi?
Hı hı.
Masal ve hikayeden ziyade yazarak iletişim.
Evet doğru ama sanırım ben masal ve hikayeyi daha fazla seviyorum. Hatta yetişkinlerle travma çalışırken eğer ki o travmaya dokunduğunda o duygu tamamen, yani kişi tamamen dağılıyorsa şöyle bir metot uygulanıyor. Bu şimdi başka birinin başına gelseydi sen ona ne derdin? Başkasının üzerinden yaşadığı travmayı anlattığında kişi orada kimlik dağılması yaşamıyor. Kimlik dağılması demek bazen psikoza kadar sürükleyebilir insanı. Ama burada ne yapıyorsun? Bu senin başına gelmedi. Başka birinin başına gelmiş olsa nasıl anlatırdın? Tam duyguya girdiğinde hayır bak bu senin başına gelmedi. X kişisinin başına geldi, lütfen böyle anlat. Diğer bir taraftan mesela ben çocuk kitaplarını çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum ve çocuklarla çalışırken işte bir hastalık öyküsü olsun veya işte bir travmatik bir durum olsun, artık her neyse, burada çocuğu oradan çıkartıp bir başka karaktere bunun duygusunu yüklüyor olmak şey oluyor. <gasps> Tamam ben yalnız değilim, bu duyguyu o taşıyacak.
Evet.
Aslında duygudaşlık gibi bir şey de yapmış oluyorsun orada.
Kesinlikle. Şimdi biz hani çocuklarla iletişimde biz ebeveynler hep böyle masal, hikaye yöntemlerini kullanırız ya. Yetişkinler için de aslında bu yöntemi kullanabiliriz diye konuştuk. Ama nasıl kullanacağız? Ben onu merak ediyorum. Şimdi ben eşimle bir konuda anlaşamıyorum. Şimdi nasıl bir masal yöntemi uygulamam gerekiyor da onu böyle kendime çekeyim, beni anlamasını sağlayayım.
Öncelikle Cevahir Hanım, siz harika bir iletişimcisiniz. Sırf örnek olsun diye anlaşamıyorum dediniz ama anlaştığınıza adım gibi eminim. Ama izleyicilerimize örnek verelim.
Ay çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben de anlaşamıyorum diyelim, öyle diyelim. Şimdi her zaman Beyza Hanım'ın da değindiği gibi aslında empati duygusu. Bizi insanı insan yapan değerlerden biridir empati duygusu ve çocuk edebiyatının aslında temel işlevlerinden biri de çocuğa empati duygusunu aşılamaktır. Yani bu bazen madalyonun iki yüzü var. Bazen evet sen yaşadın ama başkası da yaşadı. Hem yalnız değilsin hem de bak başkasının başından geçmiş ve böyle böyle çıkış yolları bulmuş. Sen de bulabilirsin. Umut aşılamak hem de bazen travmayla hiç alakası olmasa dahi empati duygusu çok önemli insani bir değerdir. Bak böyle bir şey olduğunda bunları hissetmek normaldir ve böyle insanlara ya da bu tarz canlılara, bu tarz durumlarda bu şekilde yardım etmeliyiz'i aşılamak, bizi insan yapan değerleri öğretmektir bir yerde. Empati duygusunu edebiyat, çocuk edebiyatı aracılığıyla kullanmak. Diğer bir unsur da iletişimde yetişkinlerle nasıl işte bu masalları, hikayeleri nasıl kullanabiliriz? Bunun da iki yolu var aslında.
Tabii ki herkes yazardır, hikayecidir demek çok doğru olmayabilir ama herkes yazabilir, herkes konuşabilir ya da herkes kendini bir şekilde ifade edebilir. Bazen duygularımız çok fazla üstümüze geldiğinde, çok yoğun olduğunda onu dışa dökmek için öncelikle yazabiliriz. Çok edebi olması ya da noktalama işaretlerine tamamen uymuş olması önemli değil. Yayımlanmadığı sürece buna kimse dikkat etmeyecektir sizin dışınızda ya da onu sadece siz okuyacaksınız ya da belki okumayacaksınız. Sadece bir böyle dışa vurum şeklinde yazacaksınız. Dolayısıyla sorun değil. Ama eşimizle, arkadaşlarımızla yaşadığımız durumlarda ben genellikle belki de çok okumanın da verdiği bir yan etki bu. Hemen duruma uygun bir hikaye bulup anlatmayı çok seviyorum. Böylelikle hem ne karşıdakini suçluyoruz, ne kendimizi suçluyoruz. Sadece diyoruz ki böyle bir yaşanmışlık var ve bu kişi böyle hissediyor ve işte bak ona şu şekilde yardımcı olabilirsin. Bu kadar. Ya da eşimiz ya işte burada ne demek istedin? Sadece anlattım, paylaşmak istedim. Bunu söyleyip kapatabiliriz ve eşimiz de eminim ki ya da arkadaşımız, karşımızdaki kişi ne dediğimizi anlayacaktır. Çıkarım yapabilme yetisine sahip herkes bir kıssadan hisse çıkarmayı, hikayeden ya da küçük bir olaydan netice çıkarmayı becerebilir diye düşünüyorum.
Evet, çok güzel ifade ettiniz gerçekten. Peki şimdi böyle hikaye masalı anlatmaktan bahsettik. Günlük tutmak hakkında ne söylemek istersiniz Beyza Hanım? Hani günlük tutmak da değil mi?
O.
O da çok güzel. Hani bastırılmış duygularımızı böyle sanki kendi kendimize böyle yazarak bir rahatlama da
Muhteşem.
Hı hı. Hı hı.
olabiliyor değil mi?
Ben çok fazla günlük tutardım, hatırlıyorum.
Öyle mi?
Hatta bu ergenlik döneminde çok fazla önerdiğim de bir şey. Çünkü oradaki duygular bazen bir yere akması gerekiyor. Çünkü bedende kaldığı zaman bu bedende yer ediniyor işte. Egzama gibi, sivilce gibi, ondan sonra işte deri döküntüleri gibi. Bunların hepsi bir duygunun çıkamadığı yerde bedenin kendi çığlığı gibi aslında. Bak beni duy, bak ben sana bir şeyler gösteriyorum. Görmüyorsan ben sana bunu egzama olarak aslında hayatına getiriyorum demek oluyor. Burada yaşadığın zorlukları o günlüğe aktarıyor olmak da akran aynalaması gibi bir şey aslında. Hani ben çok küçük bir yerde öğrenim hayatımı tamamladım liseye kadar. Orada da hani böyle çok küçük yerin şey dezavantajı vardır. Bir şeyi anlattığında hemen akabinde senin karşına çıkabilir. Ve bu yüzden de sanırım şu anki halimle tabii ki de bu yorumu yapabiliyorum. Sanırım o zaman böyle bayağı şu kadar falan günlüklerim vardı. Orada hep yaşadığımı aktarıp aslında duygunun benden çıkmasını ve bir baş etme yöntemi olarak ben çok şey buluyorum, sağlıklı buluyorum günlük tutmayı.
Çok güzel gerçekten. Peki sizin de hani yazdığınız kitaplar var. Daha önce de konuşmuştuk, sohbetimize dahil etmiştik bu kitapları. Peki o kitaplarda hangi değerleri aktarıyorsunuz? Bundan da bahsedebilir misiniz?
Tabii ki teşekkür ediyorum. Şimdi Cevahir Hanım, biraz da eğitimci olmanın, anne olmanın verdiği şeyle de aslında bir çocuk edebiyatı ürünlerinde illa didaktik olmak doğru değildir.
<laughs>
Hani sana bunu öğreteceğim. Bu yanlış bir tutumdur ama tabii annelik, öğretmenlik mesleği gereğince ister istemez bir değer aktarımı da gerçekleşiyor, gerçekleşmeli de. Ama bunu bak bu doğrudur, bunu yapmalısın şeklinde değil de kötü bir davranışta bulunan insanın başına çok da iyi şeyler gelmiyor. Acaba şöyle bir yol mu denesek? Ya da böyle bir sıkıntıya düştüğümüzde bakın şöyle bir çıkış yolu var ve temelde evrensel değerler. Nedir bunlar? Yalan söylememe, dürüst olma, iyilik yapma, paylaşma, hoşgörü. Bu bizim Türk toplumumuzun zaten çok içinde olduğu, yıllarca, hani yüzyıllarca gelenekle beslenen değerlerdir. Hem kültürel milli değerlerimizdir, hem de evrensel değerlerdir. Dolayısıyla Türk kültürü olarak da çok zengin de bir yapıya sahibiz. Bunları içinde de yaşadığım toplumun bana verdiği mirastan yola çıkarak kitaplarımın hemen hemen hepsinde ister istemez yansıtmaya çalışıyorum. Hatta romanlarımda ister istemez bazen atasözlerini, deyimlerini bile böyle fantastik bir hale sokup karşı tarafa ya böyle de bir şey var aslında, acaba buradan da çıkmış olabilir mi diye sunmaya çalışıyorum.
Ne güzel. Çok yaratıcı gerçekten. En temel değerler aslında ama her seferinde, her şekilde, her yöntemle bunları mutlaka çocuklarımıza aktarmamız gerekiyor ki yetişkinlikte çok güzel bir iletişim becerileri gelişsin, gelişsin diye.
Hı hı. Evet.
Ay ben konuşamadım. <laughs> Bugün zaten şeyi konuştum. Bugün duygu kendini ifade etmedi, kendimi ifade edemedim bir türlü. Bazı günler de öyle oluyor değil mi Beyza Hanım? Bazı günler kendimizi bir türlü bir ifade edemiyoruz.
Hı hı.
Aklımızdakini de söyleyemiyoruz. Şu an ben o günü yaşıyorum gerçekten. <laughs>
Zihninizde birçok pencere açıksa o duygu, düşünce, davranış böyle birbirine girdiği bir yerde oluyor.
Öyle mi?
Böyle şey, hani nasıl ki bilgisayar sekmeleri açık olur ve her yer karmaşık hale gelir. Aynı.
Bilgisayar da tutuk olur değil mi?
Evet, aynı. Hani bir şey basarsın, oradan sonra bir donma işareti çıkar. Sonra sen bir öfkelenirsin, bir daha basmak istersin. Onun gibi aslında orada hani çok fazla şeyi aynı anda düşünmek de diyebiliriz bir parça.
Hı hı. Çok güzel, gerçekten güzel bir noktaya değindiniz.
Hı hı.
Şu an kendime dönüp bakınca evet, pencereler açık şu an. <laughs> Onları kapatmak gerekiyor.
Evet.
Aslında birçok açıdan bunu değerlendirebiliriz. Birçok yöntemi var.
Evet.
Sadece hani çocukluğa değindik ama o anki durumumuza da bakmak gerekiyor.
Hı hı.
Nazife Hanım, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Çok tatlı bir insansınız.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Enerjinize bayılıyoruz.
Ya siz de öyle.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ediyorum. Ben de çok teşekkür ediyorum. Son olarak 10 saniye şöyle bir şey söylemek isterim.
Tabii ki buyurun.
Beyza Hanım da demin değindi. Siz de söylediniz. Biz üçümüz bugün dinleyicilerimize acaba şöyle bir şeye başlatsak mı? Anlatmak, aktarmak, insanın kendini anlaşılması muhteşem bir ihtiyaçtır. Ve haydi bugün günlük tutmaya başlayalım, ne dersiniz deyip ben yayından izninizi alıp Ayrılıyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ediyorum. Sevgiler.
Evet, çok güzel bir konu gerçekten. Evet. Bugün de benim böyle oluşum da sanki böyle üzerine oturdu böyle cuk diye diyebilirim. Şimdi şöyle, hani bazen duygularımızı ifade edemiyoruz ya, bastırıyoruz, bastırıyoruz, bastırıyoruz. Bazen bazı zamanlarda öfke patlaması olarak çıkabiliyor, öyle değil mi?
Bastırılan her şey çünkü elbet bir gün çıkacaktır. Ya bedenden çıkacak ya duygudan çıkacak, mutlaka çıkacak. Bir yerden çıkacak.
Az önce dediniz ya, egzama olarak da çıkabiliyor.
Evet.
Hatta egzamanın bir çözümü yoktur. <laughs>
Egzamanın çözümü terapidir çünkü egzamanın altyapısı ayrılma, bireyleşme döneminde anneyle sembiyotik ilişkide ve ruhsal yapıda böyle bir olma hali.
Terapi değil mi?
O bahsettiğim 2 yaş dönemi aslında. Çünkü egzama nedir? Hiçbir zaman seni bırakmayacaktır. Ne zaman ki sen bireyleşebilirsen, o ayrışmayı, ruhsal ayrışma bu. Hani annem şurada dursun ben ayrı bir bireyim gibi değil. Ruhsal olarak ayrıştığını, neyi sevdiğini, neyi sevmediğini, kendiliğini inşa ettiğinde o egzama seni yavaş yavaş terk ediyor. Çünkü egzama çoğunlukla bir savunma mekanizması oluyor bedenin.
Çok ilginç gerçekten. Bunu bilmiyordum böyle olduğunu. Hani birçok seyircimiz bilmiyordu. Egzamanın çözümünü ararken aslında orada kendimizi ifade edemediğimiz bazı bastırılmış duyguların vücutta bir şekilde çıkışı, patlaması diyebiliriz.
Evet. Kendini var etmek gibi.
Ve öfke patlaması da aynı şekilde değil mi? Hani mesela bazen içe kapanık insanlar da oluyor. Hani kendini ifade etmekte zorlanan insanlar da oluyor. Öfkesini böyle bazen çok hani...
Uzaklaşarak yapabiliyor. Sadece öfkeyle değil, kaçarak yapabiliyor.
evet, farklı şekilde, aynı hani böyle dışa vuruculuk bir şekilde değil de farklı bir şekilde kendine zarar vererek de yapabiliyor değil mi? Böyle durumlar da olabiliyor kendini ifade edememe söz konusu olduğunda.
Evet, kendine zarar veren kişiler kendini o anda canlı hissedebilmek için. Şimdi şöyle, öfkemi öfke olarak söylemiyorum ama uzaklaşarak belli ediyorum. Uzağa gittiğimde tıpkı bir sürgüne gitmek gibi hissediyorum onu. Sürgüne gittiğim zaman da böyle bir astronotun uzay boşluğunda savrulması gibi düşünün. Orada tamamen bir ölüm gibi bir şeydir orası. Tekrardan ölmediğini hissedebilmek için kendine zarar verme davranışı geliştirir aslında kişi. Bu da aynı şekilde. Çünkü kişilik örgütlenmeleri 0-3 yaşta olur. O 2 yaş neden diyoruz? Şöyle, bebek dünyaya gelir.
Hı hı.
Dünyaya geldiği andan itibaren anne bakım verir. Ama annenin önce bir bebeğin dünyaya gelmeden önce ruhsal doğumu deriz. Bebeğin ruhsal doğumuna bakarız. Yani ya bir çocuğum olsa nasıl olurdu? İşte nasıl bakardım? Bunların hepsi bir bebeği tamamen kafamda şey yapıyorum, şekillendiriyorum. Dünyaya geldiği andan itibaren o kafamdaki tasarımı bekliyorsam o zaman çocuğumun kendiliğinden vazgeçmesini bekliyorum. Bu da şöyle oluyor. Mesela nasıl oluyor? Bebek orada arkada bir biblo var. O kadar heyecanlı bir şekilde bibloya yöneliyor ki anne böyle aa bana gelmek istiyor. Bak ne yaptım? Oraya doğru gitmesini engelledim.
Ve bana doğru geldi. Şimdi bana, baktım ki sonra bana doğru gelmemiş, oraya gitmiş. Bak yüzüm düştü. Geriye çekildiğim andan itibaren çocuk şöyle yapar. Bir daha o nesneye coşkuyla yaklaşmaz. Tamamen anneyi mutlu etmek için anneye coşkusunu verir. Çünkü annenin gitmesi demek, şöyle söylüyorum işte bebek burada, anne burada. Anne gittiği zaman çocuk nereye düşüyor? Boşluğa düşüyor. O boşluk hissi, yıkıcı duyguların hepsi burada. Annenin olmadığındaki gelen duygular. Şimdi burada öfke bunun neresinde? Anne gitti. Aslında annenin gitmesi ne demek? Görülmedim, değersizim. Bu duygular kendini öfke olarak, öfke patlaması olarak gösteriyor. Yine ikincil bir duygu, yani çok da işe yaramayan duygular bunlar. İşlevsiz duygular hatta. Bunun altındaki duygu, o birincil duyguyu konuşabildiğin, ya sen bunu yaptın mesela eş tartışmasında, yani ben örnek veriyorum işte bana yardım etmeni bekledim burada ve bana yardım etmeni istiyorum. Birinci duygumu konuşuyorum. Yardım etmeni istiyorum. Beni görmeni istiyorum. Lütfen yanıma gelir misin? Ama onun yerine ne? Şöyle yapmadın da, görmedin de, işte sen ne biçim eşsin, görmen lazımdı, hissetmiyor musun? İşte benim etrafımdaki herkes hissediyor. Bunların hepsi işte o ikincil duygudan kaynaklı oluyor. Ya buna çok küçük bir örnek vermek istiyorum. Çocuklar böyle ilk görmeye başladıkları anda böyle gidersiniz, bir görme kaybı vardır ve görme kaybında ne yapılır? İşte bir göz kapatılır bir süre, ondan sonra diğer göz kapatılır. Şimdi bu niye yapılıyor? Şimdi beyin iki tane göz var. Bir tanesi biraz buraya görüyor, bir tanesi biraz buraya görüyor. İkisi de tam net, yani böyle bir görüntü sunmuyor. İkisi de iki tane farklı görüntü sunuyor. Bu kez ne? Burada bir boşluk var, blurluk var. Bu blurluğu kapatabilmek için bir gözü işlevsiz bırakıyor, tek gözle görmeye çalışıyor. O yüzden de göz doktorları der ki o işlevsiz kalmasın, İkisi de hani devam edebilsin diye birini kapatır, birini açar. Çocuğun da aslında o kendiliğini yok ettiği yer aslında böyle bir yer. O kadar bir şey ki bir taraftan coşkusal bir şekilde kendi istediğini yapmak istiyor. Ama diğer taraftan da kendi istediğimi yaparsam annemin sevgisini, ilgisini kaybedeceğim diyor. O zaman ne? Kendiliğimi burada kapatıyorum. Aynı o gözün şeyi gibi, görmeme olayı gibi bir gözü tamamen kesiyor. Diğer gözle annenin gözünden dünyaya bakmaya başlıyor. Bu da yetişkin olduğunda nasıl bir yere götürüyor bizi? Hayır diyemiyorum. Hayır diyebilmem için işte diğer gözü de var etmem gerekiyor. Ben ne istiyorum? Şu an bunu istemiyorum. Eğer ki hayır dediğimde o karşımdaki kişinin benimle bağlantısını keseceğini, öfke duyacağını, işte beni görmezden geleceğini düşünüyorsam annemle kurduğum bu nesne tasarımı orada da canlanıyor. Anneyi kaybetmemek için her şeye evet diyorum, eve bir gidiyorum. Ben niye şimdi buna hayır dedim? Ben bunu yapmak istemiyorum ki. İşte aynı. Bir göz buraya görüyor, bir göz buraya görüyor. Burası o kadar blurlu ki burada ne çıkıyor? Öfke çıkıyor ortaya. Yıkıcı öfke, kendine karşı yönelttiğim bir öfke çıkıyor aslında.
Evet.
Aslında değil mi? Hayır demek, hayır diyebilmek o kadar önemli ki.
Tabii ki de.
Şöyle, orada bir çizgi var. Hani onu gerçekten iyi bulabilmek gerekiyor. Siz bu konuda terapistler, uzmanlar bize yardım edeceksiniz, biz bireylere. O da şöyle, karşı tarafı kırmadan, karşı tarafın gönlünü yaparak istemediğimiz bir şey olduğunda, hoşumuza gitmeyen bir şey olduğunda bunu güzel bir dille karşı tarafa aktarabilmek.
Hı hı. Hı hı.
Burada çok zorlanıyoruz biz gerçekten.
Sınırımı çizeceğim. Kendi sınırım ne? Kendimi koruyabilmek için benim sınırlarım neler?
Hı hı.
Evet, tamam, hayır demek istiyorum ama karşı tarafta kırılmasın diyorum. Yine beni sanki o göz blurluğuna götürüyor. Ben bunu istemiyorum.
Yine arada kalmışlık oluyor. Aslında yine kendimi ifade edememe olmuş oluyor bu durumda.
Hı hı. Ya da hani burada belki bir orta yol ne olabilir? Seni kırmak istemiyorum ama ben bunu da yapmak istemiyorum.
Hı hı.
Sana hayır dediğimde seni kıracağımı düşünüyorum. Birincil duygumu konuşuyorum ve isteğimi ortaya koyuyorum. Bu onun isteği ama benim isteğim değil. Ben dünyayı kendi isteğim üzerinden, kendi kimliğim üzerinden yaşıyorum. Ona hayır deme, buna hayır deme yine aynı. Sıvı gibi.
Hı hı.
O kırılmasın, bu bunu demesin. Eve bir gidiyorum, tamamen duvarlara bakarak çökkünlük ve boşluk hissini hissediyorum.
Evet, aslında içimizde büyük bir öfke, büyük bir nefret oluşmuş oluyor. O da farklı farklı bazen dışa vurum oluyor.
Evet. Hı hı.
Bazen başka bir şekilde fizyolojik olmuş oluyor.
Evet.
Mutlaka bir dışarı çıkmış oluyor. O yüzden her koşulda neyse içimizden geçen, gönlümüzden geçen en güzel dille bunu karşı tarafa aktarmak.
Evet. Birincil duyguyla istediğimi karşı tarafa aktarmak.
Kötü bir şey de değil bu. Asla değil.
Tabii ki de kötü bir duygu bile olsa bunu birincil duyguyla söylediğimde gayet makul ve anlaşılır. Karşı taraf bunu anlamıyorsa bir parça o onun kendiliğiyle <laughs> alakalı bir durum oluyor aslında.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyoruz Beyza Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz.
Çok teşekkürler.
Sizi uğurlayacağım. Kendinize çok çok iyi bakın.
Siz de öyle, kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.